Evde mini pizza poğaçalar yapıyorum. Nefis oldular. Hadi başlayalım. 2 su bardağı ılık sütü, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta beyazını sarıları üzeri için ayırın. 1'er tatlı kaşığı maya ve şekeri çırpın. 5,5 su bardağı un dökün. Un miktarı ufak tefek değişebilir. 1 dolu tatlı kaşığı tuzu atın. Yumuşak bir hamur yapın. Altını üstünü unlayın ve 1 saat mayalandırın. Hamurdan 26 tane beze yapın. Hamurun ortasını çukur yapın. Çatal batırın ki pişerken kabarmasın. Burası önemli. Malzemeler size kalmış. Yeşilbiber, kapya biber, zeytin, sucuk, kaşar istediğinizi koyun. Hamurun kenarlarına yumurta sarısı sürün. Isınmış 180 derece fırında 20 dakika kontrollü pişirin. Afiyet olsun.